Ekonomiyi soruyoruz abi. Nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi?
He.
Sıkıntı var mı?
Şöyle söyleyeyim. Ekonomi tamam çok iyi değil. Biz bunun farkındayız. Ama şöyle soralım. Hani sadece tek taraflı bakmayalım. Dünyaya bakalım. Dünyada ekonomi nasıl?
%8'lik enflasyon var abi.
Bugün bak en zengin ülkeler bile şu anda krizde. Diyelim Rusya, Amerika, İngiltere, Fransa, İtalya. Nedir durumları?
%17 abi enflasyonu Rusya'nın.
Onlar da. Diyelim ki onları mesela 10 etkiliyor, bizi 20 etkiler. Bu olur. Onun için peki ekonomi kötü diyelim. Bu adamlar ister mi biz ekonomiyi isteyerek kötü yapalım da milleti nefret ettirelim? Hayır, öyle bir şey yok. Biz bunu düşünmeyeceğiz. Ne düşüneceğiz? Dünyaya bakarak yaşamayı düşüneceğiz. Tek yaşayamazsın ki. Bugün mesela gazımız, petrolümüzü biz mi imalat ediyoruz? Yok.
Ama Avrupa'da kendi üretmiyor.
Dışta ne oluyor?
Avrupa'da kendi üretmiyor.
O da 1 dolarsa 2 dolar. 10 dolarsa 20 dolar. Oranın parasına göre orada yükseliyor.
Orada 2 birim abi, burada 30 birim.
Ne olursa olsun. Şimdi şöyle bakalım. Biz üste bakmayacağız, alta bakacağız.
Ne bakımdan abi?
Biz şöyle diyelim.
O hadisi şeriftir ama o sağlık konusunda mesela
Bakın ama bakın. Bakın ekonomi bizde biraz kötü değil mi? Afrika'da aç.
abi Afrika'yla mı değerlendiriyoruz kocaman Türkiye'yi?
İskelet. Ama bakın ekonomi dünyayı etkiliyor.
Yok.
Sadece bizi değil.
Yok abi, Avrupa'da %8'lik bir enflasyon var.
Biz,
Bizde %73 TÜİK'in verilerine göre.
hayır, ben ona katılmıyorum. Ben şöyle düşünüyorum. Bir şeyi değerlendirirken, bakarken dünyaya dörtlü bakma olsun.
Ama rakamlar belli.
Rakam ne olursa olsun. Bizde rakam 50 değil mi? Avrupa'da 40, 30. Önceden 5'ti.
Bizde ise 8 Avrupa'da.
Hayır, hayır abi. Onun için ben dinliyorum. Bak dünyayı takip ediyorum ben.
Hangi haber kanalından
Sadece Türkiye'nin ekonomisine bakmıyorum. Dünyanın ekonomisine bakıyorum.
hangi haber kanalından dinliyoruz abi?
Abi ben her türlü kanalı hangisi hoşuma gidiyorsa, benim beynime hitap ediyorsa ben kanal seçmiyorum.
Yalan söylüyor olamazlar mı abi?
Şimdi yalanını zaten anlıyorsun sen. İnternette hep doğru mu yazılıyor? Peki internette yalanı da var, düzeni de, üçkağıtçı her şeyi var. Peki hepsi doğru mu? Değil. Sen süzgeçlemesini bileceksin beyninle. Ben öyle yapmaya çalışıyorum.
Biz geçiyor muyuz abi o zaman?
Ben süzgeçleyen vatandaşlardanım. Ben iyi bakar, hoşgörülü, önce vatan, millet. Şimdi bakın, şimdi vatanını milletini sevmeyen ekonomiyi de sevmez zaten.
Vatanı milleti seviyor muyuz abi?
Çıkarını, menfaatini düşünür. Suriye'nin vatanı yok, milleti var. Ne işe yarıyor? Sen bakıyorsun. Sen misafir ediyorsun 10 senedir. Ha demek ki önce vatan. Vatan bayrak olmasa millet olsa ne anlamı var?
Muhalefet gelince vatan gidecek mi elden abi? O kadar iktidar geldi gitti.
Bugün bakın tabii gider.
Nasıl gidecek abi mesela?
Çünkü vatanını seven muhalefeti göster bana. Hani hangi muhalefet vatanını seviyor? Vatanını sevse şikayet eder mi?
Ben şikayet edenlere kızanlardanım. Aç kalayım ama önce vatanım olsun ki hür yaşayayım.
Tamam ama ülkende yargı yoksa nereye ne yapacak abi?
Ama niye var? Hepsi var.
Şikayet nerede var abi mesela?
Hepsi var. Abi ben memnunum. Niye? Dünyanın en zengin ülkesinde yargı var mı? Amerika'da yargı var mı? Bana göster.
Yok mu abi?
İngiltere'de, Fransa'da, İtalya'da hakiki yargıyı göster bana.
Yok mu abi bunlarda?
Hakiki yargı hiçbir yerde yoktur. Herkes menfaatine göre yorumlar. Ha, Türkiye'de %100 mü? Yok. Ama büyük ülkelerde, dünyayı idare eden ülkelerde yoksa sen normalsin onların yanında. Onun için şimdi var mı yargı Amerika'da?
Hangisinde, hangi ülkede yok abi? Amerika'da sen insan hakları var. Tabii ki insan hakları var abi.
Peki işine geldiği gibi yargı var.
Nasıl işine geldiği gibi?
Tabii. En özgür Amerika diyoruz değil mi?
Biden istediği gibi mi var?
Benim için en tehlikeli Amerika. Neden?
Amerika'ya lanet ediyoruz abi, sıkıntı yok.
Çünkü senin yüzüne gülüyor, arkandan kurşunluyor.
Tamam, biz ona lanet ediyoruz abi.
Anladın mı? Sana dostum diyor, silahı veriyor, öbürüne vur diyor.
Ama Cumhurbaşkanı dedi ki yönümüzü Avrupa'ya ve Amerika'ya çevirmeliyiz dedi. Yeni Türkiye'yi onlarla inşa etmeliyiz dedi.
O ne demek? Ticarette yalnız olamadığın için, yalnız yaşamayacağın için haliyle komşuyla yaşayacaksın. Komşuda olanı sen alacaksın, sen de olanı o alacak. Yani şimdi bu alışveriş, ticaret olacak. O olmasa yaşam olmaz zaten. Onun için ben iyimser bakanlardanım.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Ben Tayyip'e veririm.
Bir film çekecek
Ben
Sağlık sisteminden şikayetçi abi.
4 ay.
4 ayda film çekemiyorum diyor.
Bak ben şimdi Maltepe Hastanesi'nden geldim.
dünyada sağlık sistemimiz bir numara bir.
4 aydır film sırası var.
Kim demiş onu? Ben bir ay hastanede yattım. Her saat hemşire başımda, doktor başımda, ilaçları, serumları, her şeyi mükemmel. Ben 50 senedir İstanbul'dayım, yeni değil ki.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ben şimdi koşa koşa gittim, bir engellilerin başkanıyım. Arvasya. Koşu bir araba verdim çocuğumuza, evladımıza. Gittim dedim ki dağılmadan koşayım geleyim. Bakın ben dünya alem biliyor. Ben milli görüşten geçtim. AK Partiliyim. Ben hem de korku gövdemi de koyup AK Parti.
Ya parti bugün vardır, yarın yoktur.
Beni dinle. Yok. Beni dinle. Beni dinle.
Ülke, ülke.
Tamam. Önce vatan. Vatansız, bayraksız devlet olmaz.
Çok doğru. Aynen, aynen.
Millet de olmaz. Ama şimdi dışarıdan geliyor. Beyefendi dedi ki orada memur bey, polisimiz, askerimiz.
Evet.
Dedi ki bir dakika bakar mısınız dedi beyefendi dedi. Bak bak. Çıkarttı, buyur dedim. Kimliğini görebilir miyim dedi. Sen kimsin ki ya dedi. Bir Suriyeli polise.
Olmadı.
Bak şimdi.
Olmadı.
Bir dakika. Sen kimsin ki dedi. Bir de ne dedi biliyor musun? Ben de durdum dinledim dinledim. Terbiyesizlik yapma. Bu devletin memuru dedim. Kimliğini göstereceğim.
Çok doğru.
Ben buralıyım. Ben buradan da milletvekili adaylığımı koyacağım. Buralıyım dedim.
Askere, polise yanlış yapan yanlış yapar.
Bakın. Kimliğini adam resmi. Ne diyor biliyor musun? Adam memur bey ağladı.
Dedi ki
Ya sen bu insanları bu memlekete sokan insanı destekliyorsun. Sonra da diyorsun ki bak ben bir gencim, senin konuştuklarını gülerek dinledim.
Ya Suriye, Arap kaynıyor.
Ben her gün tacize uğruyorum biliyor musun?
Bakın ben Suriyelilerin komplesine evet demiyorum.
Suriyeli'yi boş ver sen şimdi.
Bakın.
Demiyorsun da senin dediğin adam getirdi bunu.
Ne alaka?
Bunu yapan AKP Tayyip yaptı bunu. Hala da getiriyor.
Bir dakika efendim.
Gelsinler yine gelsin diyor.
Ülkede istediğin gibi dolanıyorsun.
Ama bakın.
Ben niye dolanamıyorum bu ülkede
Ama işte yani.
Nasıl bir akıl ya?
istediğim gibi?
Diyor ki beni niye taciz ettiler?
Dünyada ne olacak?
Seni kim ne yapıyor? Çok yanlış. Benim kıyafetim.
hüngür hüngür ağladı biliyor musun?
Ülkeyi terk edecek, dışarıda yaşayacak.
Polisimiz ağladı. Bir sürü intihar eden polis var.
Burayı seven burada yaşasın.
Anama bir dakika.
Bak, burayı seven burada yaşasın.
Bir dakika beni dinle.
Burayı sevmeyen yaşamasın kardeşim ya.
Bir dakika bir dakika.
Yaşamasın.
Polise diyor ki polise. Bir dakika beni dinle.
Onun için.
Bir ana bir tamam.
Konu ekonomi abi. Polise gitme ya. Kurban olayım. Polis vatana
Küfür ediyorlar ya adam polise.
Abi ekonomi ortada demektir.
Abi kimse edemez küfür.
Çok iyi değil ama kötü de değil.
Bak.
Şimdi bakın dışarıda iyi olan, bakın dışarıda iyi olanı söyle.
5 lira bir ekmek 5 lira daha nasıl iyi olacak? Daha nasıl kötü olsun? 10 ekmek 10 lira mı olsun?
İyi olanı söyle bana. Avrupa'da ekonomi iyi mi?
Aç kaldık yiyemiyoruz ya. Ne yiyeceğiz? Taş mı yiyeceğiz?
Avrupa'da ekonomi iyi olan
Simit 5 lira, ekmek 5 lira.
İyi abi iyi.
ülkeyi göster abi.
Bir dakika, simit 5 lira, ekmek 5 lira. Ne yapacağız? Ne yiyeceğiz?
Şimdi bakın
Böyle bir şey var mı?
Avrupa'da yani sen niye özeniyorsun dışarıya?
Avrupa'da ekmek kaç para abi?
Avrupa ne oldu?
Ya dışarıyı niye özeniyorsun kardeşim?
Yeter. Dibe dibe gidiyor. Dibe vurdu dibe.
Dışarı güzel.
Kim özeniyor kardeşim? Kim özeniyor dışarı?
Gemi dibe vurdu gemi.
Ya dışarı iyi değil ki sen özeniyorsun.
Kim? Dışarı neresi iyi değil ya?
Ama işte abi baksana.
Biz iyi bir yaşam
Ya
Baksana gemi dibe
istemek
burayı
vuruyor.
özenmek değil.
sevmiyorsan.
Gemi delindi.
Ya
Maltepe Hastanesi bana sırayı kaç gün verdi biliyor musun?
kim?
Ne konuştuğunu bilmiyorsun sen ya.
Peki niye boş konuşuyorum? Peki niye boş konuşuyorum?
Bir film çekecek. 3 ay gün gün gün.
Ya boşu söyle bana.
Ay yeni bak yeni bak. Bak.
Şu cennet ülkeyi kötü yapan sizin gibiler işte.
Hangi ülkede bu kadar göçmen var? Hangi ülkede var?
Benim gibiler değil.
Hangi ülkede var?
Sen yanlış düşünüyorsun.
Sen yanlış düşünüyorsun, ben değil.
Ben şu anda bakın, şu anda beni askere alsınlar.
Sen meleksin, biz kötüyüz değil mi? Ne demek sizin ya?
Şimdi bakın, hayır, hayır. Ülkeni seviyorsan,
İşte böyle yapa yapa.
Neyse.
ülkeni seviyorsan iyisin.
Ya bırakın ya.
Buyurun. Buyurun, adam ne yiyor?
Boş konuşuyorsun.
Halk ekmeği yiyor.
Ben şu anda ülkem için ölmeye hazırım, hazır.
Sen boş konuşuyorsun, boş boş. Boş konuşuyorsun.
Hazırım.
Boş konuşuyorsun sen.
Boş konuşma.
Boş konuşuyorsun, boş boş.
Kamera gördü ya, boş boş yaz.
Ufak tefek istisnalar olacak. Her şey dört dörtlük olmaz.
Boş konuşuyorsun, boş boş. Ne dediğini bilmiyorsun.
Peki sen dolu konuşuyorsun. Dolu tarafını söyle.
Hangi ülkede burada sığınmacı var? Hangi ülkede?
Ya dolu tarafını söyle. Sen dolu konuşuyorsun.
Hangi ülkede burada sığınmacı var? Soruyorum ben sana.
Söyle. Söyle dolu tarafını.
Soruyorum mesela. Hangi ülkede burada sığınmacı var?
Ya sen dolu tarafını söyle bana.
Afgan, Türkmen, Özbek, Suriyesi hepsi var burada.
Yani ve neyi istemiyorsun?
İstemiyoruz kardeşim, istemiyoruz. Bu ülke bizim ülkemiz.
Ya istemiyor.
Yabancı istemiyoruz.
Ya tamam tamam tamam.
Mülteci istemiyorum diyor abi.
Zamanı geldi mi herkes dönecek.
Kim ne zaman dönecek?
Hangi zaman?
Hepsi vatandaş oldu ya.
Al bütün öğrenciler, bütün hepsi boş.
Hepsi vatandaş oldu ya. 2000 lira maaş alıyor, 2000 lira.
Hangi zamanı?
Mülteci istemiyoruz, istemiyoruz. Bu ülkede istemiyoruz.
Tamam tamam.
Afgan, Türkmen, Özbek istemiyoruz.
Ya istemiyorsan yeri geldi mi herkes yerine
Defolsun gitsinler.
Zamanı gelir gider gider.
gidecekler. Gidecek.
Nereye gidecek?
Gidecekler.
Boş konuşuyorsun ya.
Parayla vatandaş
Sen dolu konuştuğunu söyle.
Sen boş konuşuyorsun, boş boş.
gidecek.
Ya sen dolu konuştuğunu söyle.
İlk önce bir sesinizin tonunu bir alçaltın. Ve ikinci olarak zaten 20 yıldır burada hiçbir şekilde ilerleme yokken köprü yol.
Siz bana sesinizi Alçaldın derken bana sesini yükseltenlere niye konuşmuyorsun?
Alçaltacaksın sesini.
Yo yo bak beyefendi bana sesini yükseltti.
Alçaltacaksın sesini. Tamam, sen bastırmaya çalışıyorsun.
Niye kalkıp ona bak? Bak adaletli olun.
Kes sesini. Ben konuşuyorum şu an.
Bana konuşurken karşıya da konuşun ki adaletli olsun.
Kardeşim bak.
Tek taraflı konuşmayın.
Abicim bir sus.
O doğru konuşuyor.
Ben bir konuşabilir miyim abicim?
Anladın mı?
Ya bir söz hakkı ver ama bak, söz hakkı
Konuşurken
Ben bir konuşabilir miyim?
ver, söz hakkı.
ya sen konuşamazsın.
Konuşurum.
Niye bu insan değil mi?
Ben bu ülkenin genci olarak konuşurum.
Bana hakaret ederek konuşamazsın.
Keseceksin sesini.
Sen kimsin ya?
Keseceksin sesini. Ben bir konuş.
Önce insanca konuşmayı öğreneceksin.
Aa, sen bir saniye.
Karşında bayan var ya.
Ne demek ya?
Susma hakkını kullan bir ilk önce.
Konuş şimdi istediğin kadar.
Allah seçimde var ya bunlar kim diyeceksin?
Aa, çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim abi. Şöyle bir şey var. 20 yıllık bu ülkede olan insanlar... Pardon. Neyse 20 yıllık zaten hiçbir şekilde köprü yol yaparak bir yere varamazsın. Avrupa'yı gezip görmemiş bir insanlar gelmiş hani böyle saçma sapan şeyler. Bu ülkenin gündemi ekonomi olmalı. Tutup da saçma sapan şeyler olmamalı. Burada 18-17 yaşında olan insanlar var. Üniversite sınavına girdim, geleceğimin olduğunu düşünmüyorum. Saçma sapan sorular falan. Yani asıl gündemin ekonomi, geçinme ve hani ırkını koruma olması gerekirken saçma sapan gündemler ve gündem değiştirmeye çalışıyorlar. 65 yaşındaki insanların da hani geçmiş yılı karşılaştırma yapması çok saçma. Avrupa'nın örnek veriyorum Marmaray, biz şu an Marmara'yı yaptıysak Avrupa daha önceden yaptı. Yani çok saçma. Ayrıca hani akıl ve mantık yok.
Gelecek kaygısı yaşıyor musun sen bir genç olarak?
Evet, yaşıyorum. Yani üniversite sınavında nasıl gelecek kaygısı yok?
Bugün var ya. Bugün Avrupa'ya çıkmamız serbest olsun. Bir şey geç kalmaz.
Merkezlerine gidin, bu şeyleri çekin. Sokak röportajı yapmayın. Alışveriş merkezi, tatil, plajlar. Oralara gidin.
Alışveriş merkezine gidiyor musunuz?
Evet, normal olarak Avrupa biz çok doğal bir şey değil mi?
Çok normal bir şey, hakkımız olan bir şey değil mi?
Ne yapabiliriz? Siz oralara gitsinler.
Gitmesinler mi alışveriş merkezine?
Gitsinler. Siz oraları çekin diyorum. Oradaki kalabalığı, kasaların önündeki kalabalığı, o yeme yerlerini,
Neden peki?
Orada gurbetçiler var.
oraları çekin. Ne gurbetçisi, gözünü seveyim ya.
Gurbetçiler var. Göçmenler daha çok.
O hayır, bir yığın Türklerimiz var bizim orada. Tatil yerleri çoktan ayarlandı, gidildi. Çoktan gidiyorum.
Antalya'ya gidiyor musunuz? Tatile gidiyor musunuz?
Neden gitmeyeyim? Neden gitmeyeyim?
Bu yıl gidecek misiniz?
Gidiyorum. Evet gideceğim.
Ne kadar masraf yapacaksınız?
Allah nasip ederse. Masrafım beni ilgilendirir.
Git tabii yani.
Kızlar siz gidebiliyor musunuz tatile? Antalya'ya.
Vallahi biz her sene gidemiyoruz yani.
Vallahi.
Abla gidebiliyorsa çok büyük bir lüks.
Ulan bırakın tatili, köye bile
Her sene
Tebrik ederiz yani.
gidemiyoruz ya.
abi.
Köye köye.
Ya şuradan şuraya
Kendi köyümüze bile gidemiyoruz.
Mahalleye gidemiyor.
giderken
Mahalleden mahalleye gidemiyor.
Herkes millet boş.
Her şey
kimse rahat değil.
Biz kendi köyümüze gidemiyoruz. Kendi köyümüze.
Kimse rahat değil.
Sokak röportajını bırak.
He, doğru söylüyor.
Sen git tatil yerlerine röportajları yap.
Doğru söylüyor.
Git karşıya git.
Doğru söylüyorsun. Aynen.
Oralarda yap röportajlarını.
Ama Türk bulamıyoruz onları. Genelde mülteci oluyorlar.
Türk bulmaz olur musun? Sen adamını bilip seçiyorsun. Sen mantıklı hareket, sen akıllısın.
Yoksa mülteci yok yani orada.
Var, var.
Niye şimdi burada mülteci değil de normal vatandaşı seçiyorsun?
Ki mülteci mi seçelim?
Sen de akıllısın.
Mülteci mi seçelim konuşurken?
Sen de akıllısın, birbirine düşürmeye çalışıyorsun.
Mülteci buranın ekonomisi bilmez ki ama.
Bilmez olur mu? Neler biliyorlar ki?
Biliyor mu?
Bilmez olur mu? Sen bir yap bakalım.
Aa,
Bir şey söyleyeceğim. Mülteciler Allah aşkına Suriyeli Afgan'ını alıp onlara maaş veriyorsan bir zahmet hani uyum sağlayacaklar.
Bilmiyorlar.
Sana da iş var, bana da iş var.
Nasıl iş var ha?
Abla sen kadar tuzun kuru
Abla
Bir saniye
ya.
sen ne iş yapıyorsun?
nasıl bir şey
Bana bir söyler misin? Sen ne iş yapıyorsun? Senin kocan ne? Telefonda göster. Telefonda göster. Bir de ben söyleyeyim sana yani.
Yazda mazekte göre, yazda falan gittiğine göre tuzun kuru yani. Yazda falan gittiğine göre.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya ne gitsin? Adam kafeteryaya gidiyor, internet bedava diye bir çay içiyor. Bak akşama da oturuyor orada. Sanki yemek mi yiyor orada?
Bir ihtiyaç ama
Ben
Hiç kimse istediği gibi yapamıyor.
yemek de bir ihtiyaç, AVM'de bir ihtiyaç, hepsi bir ihtiyaç yani, anladın mı?
Sen dikmişsin abla burnunu, sadece kendi bildiğini söylüyorsun.
Hayır, hayır. Burun dikmeyle bilmez olur muyum? Bilmez olur muyum?
Zaten bilse konuşmaz ki zaten.
Zengin olabilir. Bak bu da bir ihtimal.
Ah kendisi görüyor elimde.
Tuzun kurudur. İşte olsa böyle konuşmazsın.
tamam da bir işe yaramıyor.
abla
Yaşanmışlıklarım var. Her şeyi biliyorum. Sen şimdi buradan çıktıktan sonra bir kafede oturup iki tane çay içtiğini, iki tane sigara içtiğini,
kolundaki bilezik bir 100 bin lira vardır.
Mevzu bir kafede çay içmek değil.
bir paket sigara içtiğini,
Mevzu bir kafede çayı 20 liraya içmek. Mevzu bu.